Bölgesel incelme ne anlama gelir? Bölgesel incelmede doğru zaman aralığı var mıdır? Bölgesel incelmede kullanılacak olan cihazlara yönelik dikkat çeken açıklamalarıyla güzellik uzmanı Ferda Koçer az sonra Konuştukça da.
Evet, güzellik uzmanı Ferda Koçer stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Ferda Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Hoş geldiniz Ferda Hanım. Bursa'dan geliyor
Hoş bulduk.
Çok da sevdiğimiz bir ilimiz.
Özlemciğim. Evet.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bursa'nın suları, gülleri bir de bülbülleri, sesi güzelleri meşhur.
Kaplıcaları.
Meşhur.
Evet yani çok seviyoruz değil mi?
Bugün de güzellik tiyoları alacağız. Ekim ayı malum artık bir mevsim geçişiyle birlikte güzellikle ilgili tabii ki cildimizin de bir takım eksiklikleri, ihtiyaçları var. Hem de sizinle ilgili merak edilenlerin soruların hepsini cevaplayacağız. Öncelikle bir sizin serüveninizden başlayalım Ferda Hanımcığım.
Aslında Ferda Koçer serüveni on beş yıl önce başladı. Çok küçüklükten gelen, benim hayal ettiğim, çok sevdiğim, çok istediğim bir meslekti ve şu an oldu istediğim, hayal ettiğim yerdeyim. Mesleğime çok aşığım, çok seviyorum gerçekten.
Ne güzel.
Ticaret benim için ikinci planda. Yani ilk hedefim mesleğimle alakalı danışanlarımın memnuniyeti, böyle herkesi güler yüzlü uğurlamak, işte memnun bir şekilde uğurlamak.
Zaten bu işteki en büyük başarı ölçeri bence bu. Hani değil mi, kulaktan kulağa herkesin memnuniyetini birbiriyle paylaşıyor olması size artı olarak geri dönüyor.
Tabii ki en büyük referans kişinin referansı. Bir kişi zaten memnun ayrılınca arkasından da geliyor. Ben de çok severek ve çok isteyerek yapıyorum. Ee, on beş yıl oldu bu sektördeyim.
Ne güzel. Çok erken.
Peki güzelliğin yeri ve önemi var. Tarih boyunca güzellik önemli. Bayanlarda daha da önemli.
Hep.
Nedir yani hayatımızdaki güzellik kavramının kişisel olarak psikolojik bir destek mi, motivasyon mu, kendini iyi hissetme mi, özgüven mi? Güzel olmak, iyi görünmek neden bu kadar önemli?
Aslında şöyle e, zihin ve e, beden birbirine uyumlu olmalı. E, ama şu an zihin biliyorsunuz e, hep herkeste daha böyle psikolojik olarak kişi kendini çok kötü hissediyor. E, çok kötü hissettiği için de bedene de yansıyor bu. Bizim buradaki amacımız bedeni güzelleştirip zihinle uyum sağlamasını e, birleştiriyoruz. Kişinin zaten zihni kötüyse bu bedene de yansıyor. E, biz danışanlarımızın bedenine dokundukça, cildine, eline, ayağına, tırnağına, vücuduna dokundukça burada zihin de güzelleşiyor aslında. Yani burada zihinle beden bir bütün. O yüzden e, zihin kötü olunca insanlar vücuduna, bedenine de yatırım yapmıyorlar. Ama aslında geldiklerinde e, kendilerini güzel hissettiklerinde ya da bir değişim olduğunda bu sefer tabii ki psikoloji ve zihin de değişiyor. E, her ikisinin bir bütün olduğunu düşünüyorum.
Evet, hakikaten öyle ama şimdi demin söyledim ben, rutin bakımlar var. Özellikle mevsim geçişlerinde hanımların, hatta dönem dönem tabii ki beyler de çok fazla cilt bakımına önem vermeye başladı. Haftalık ve aylık rutin bakımlar mesela neler olmalı size göre?
Aslında e, haftalık ve aylık bakımların dışında günlük bakımlar da çok önemli. Bence haftalık ve aylık bakımın dışında günlük, evet, günlük bakım daha e, önemli.
Önce günlükten başlayalım.
Kişi işte sabah kalktığında e, cildini temizlemeli, bir toniklemeli, bir güneş koruyucunu sürmeli. E, günlük bakımlarımızı düzenli yaptıkça zaten aslında o haftalık değil on beş günlük aylık bakımlara yansıyor. Tabii cildimize ne kadar yatırım yaparsak haftalık, on beş günde bir ya da aylık e, cildimize yatırım yaptıkça cildimiz yaşlanmıyor biliyorsunuz. Yani yer çekimi diye bir gerçek var. E, kilo alıp veriyoruz, e, yaş ilerliyor. Cildimize ne kadar bakarsak bir çiçek gibi düşünün. Çiçeğe ne kadar sularsanız o kadar canlı kalıyor. Cildimize de ne kadar yatırım yaparsak ilerleyen yaşlarda e, yaşımızı göstermemiş oluyoruz ama şimdi çoğunlukla herkes işte bir kırk ellili yaşlara geldiğinde bir telaşe ve bir panik oluyor.
Panikliyor. <laughs>
İşte cildim yaşlandı, botoks mu yaptırsam, dolgu mu yaptırsam, ip mi yaptırsam? Aslında bu e, cilt temizlikleri, medikal bakımlar yirmili yaşlarda başlarsa, işte e, ergenlik döneminde işte sivilceler oluşmadan, gözenekler oluşmadan bakımlar yapılırsa, aylık bakımları da yaparsak kırk elli yaşlara geldiğimizde cildimizi kaybetmemiş oluruz ve daha genç bir cilde sahip oluruz.
Kesinlikle. Aynen. Hı hı. Bu arada benim de mesela ergen bir oğlum var. Hani erkek olmasına rağmen ben ona şunu öğrettim. Mesela cilt temizliği de çok önemli. Özellikle kadın erkek bence fark etmiyor.
Çok önemli.
Gün içerisinde değil mi o kirli havanın yüzümüzdeki gözenekleri kapaması söz konusu. Hı hı. Mutlaka her gün düzenli olarak bir temizlik şart olduğunu düşünüyorum.
Biz cildimizi sabah kalktığımızda ne kadar yıkasak da toniklesek de bir saat sonra cilt kirlenebiliyor. Çünkü e, vücudumuz yağ salgılıyor, dış etkenler, sigara dumanı vesaire, cilt çok çabuk kirleniyor.
Evet.
O yüzden e, günlük rutin temizliğine çok önem vermemiz gerekiyor. Böyle haftalık, on beş günlük medikal bakımlarımızı da yaptırırsak eğer daha sağlıklı bir cilde sahip olabiliriz.
Cilt bakımı kadın erkek için tabii ki çok önemli ama aynı zamanda böyle sağlıklı bir vücut, zayıf olmak herkesin hayali. Bölgesel incelme ile ilgili son teknolojide neler var mesela Ferda?
Bölgesel incelmede birçok cihaz, e, cihaz uyguluyoruz, kullanıyoruz. E, ona da yine diyetisyen eşliğinde öncesinde bir vücut analizi yapıyoruz. E, kişinin vücudundaki yağ oranı, kas oranı, su oranını analiz edip kişi özel yine protokoller uygulanıyor. İşte sıkılaşma programı, bölgesel incelme e, ya da gitmesi gerekiyorsa evet e, o programlar, protokoller uygulanıyor.
Hangi bölgeden belki kilo verecek?
Yani bir kişi bölgesel incelmeye geldiği zaman birçok cihazı kullanabiliyoruz. Ee, yani kişinin sadece bölgesel incelmeye ihtiyacı olmayıp aynı zamanda sıkılaşma ve selülitü bir arada da yürütebiliyoruz.
Hepsi bir arada olabilir.
Evet, o şekilde de programlarımız oluyor. Ee, çok da güzel sonuçlar alınıyor bölgesel incelmede. Özellikle oradaki yağı bozuyoruz. Bozduğumuz yağı vücuttan idrar yolu, dışkı yoluyla, terleme yoluyla atıyorsunuz ve e, kişi iki kilo verdiği zaman dört kilo vermiş gibi gözüküyor.
Çok su içmek lazım bu dönemde değil mi?
Ee, şöyle...
Zaten aslında sağlık için önemli ama.
Evet, e, vücudumuzdaki bozmuş olan e, yağın atılması için zaten bol su tüketilmeli ki idrar yoluyla atılsın ya da spor yapmalıyız ki terleme yoluyla atılsın.
E, bölgesel incelme demek hangi bölgeden şikayetçiysek o bölgeye işlem uygulanıp o bölgedeki yağları bozup e, o bölgedeki yağlar gittikten sonra beş kilo verdiğimizde on kilo vermiş gibi gözüküyoruz. Yani iki katı hacim olarak daralmasını sağlıyoruz kişinin.
Tabii genetik olarak hani e, kilolu olabilir kişi, yani yüz kilonun üzerinde falan. Bölgesel dediğimiz şunu mu anlayabiliriz? Gıdısı var. Kimisinde göbek oluyor.
Evet.
Kimisinde yanlar simitleri oluyor. Bazen basen, bacak içi oluyor. Buradaki yaklaşım genel kişi geldiğinde, danışan geldiğinde sağlık problemleri de vardır. Belki neye bağlı kilo aldığını da bakmak lazım. O bölgesel incelme, bölgeyi ele aldığımızda cihazlar veya işte bir beraber diyet verdik. Bir bu bir süreç mi? Yani birkaç seansta olabilecek bir, bir tedavi yöntemi mi? Ne kadar sürüyor sonuçta ve bu süreçte nelere dikkat etmeli? Cihazlar ses dalgası olabilir, radyo frekansı olabilir, o yağları parçalamak için ama kişiye neler tavsiye ediyorsunuz bu süreçte? Başka nelere dikkat etmeli?
Şöyle, kişi ilk önce geldiğinde e, diyetisyen tarafından vücut analizi yapılıyor.
Evet.
Kişiye e, uygun protokoller, e, programlar, hangi cihazdan hizmet alması gerekiyor? Öncesinde bu belirleniyor.
Belirleniyor.
E, bölgesel incelme demek zaten yani otuz dört beden kişi de gelebilir. İşte otuz dört bedendir, incedir ama e, çok az bir iç bacağı vardır, rahatsızdır ya da göbeği vardır, rahatsızdır.
Hmm. Kontur bozukluğu oluyor, kıyafette kötü görünüyor.
Evet, aslında biz zayıflatmıyoruz.
Heh.
Bölgesel incelme sağlıyoruz. Arasındaki fark bu.
Propozisyonu düzeltiyorsunuz. Evet.
Evet, e, o bölgedeki yağı bozuyoruz. Hangi bölgeden şikayetçiyse o bölgedeki yağı bozuyoruz. Bozduğumuz yağları kişi idrar yolu, dışkı yolu ve terleme yoluyla atılmasını sağlıyor vücuttan. Aslında zayıflama değil, zayıflatmıyoruz. Çünkü kişi şöyle zannediyor.
Evet.
Bölgesel incelme makinelerine ya da cihazlarına girince işte e,
Tartıda küçük değil mi?
Tartıda hemen azalacağım.
altmış kilo geldiğinde çıktığında elli beş kilo olacağını zannediyor. Böyle bir şey yok. E, biz oradaki yağları bozuyoruz. Ses
Kasları da aslında düzenliyorsunuz. Kiloda çok fark etmeyebilir ama kontur olarak çok düzelme olur. Çünkü yağ hafif, kas güçlü değil mi?
Evet, diyetisyen eşliğinde hizmet verdiğimiz için zaten kişiye sağlıklı beslenmeyi de e, öneriyoruz.
O anlamda. Hı. Çok önemli o.
E, bölgesel incelmeden hizmet alırken sağlıklı da beslenirse kas oranını yükseltip e, aynı zamanda yağ oranını düşürmek aslında amacımız.
Süper olur. Ne kadar sürede bir sonuç alabilir? Bir ay mı sürer bu tedavi, iki ay mı sürer bu süreç, protokol?
Kişiyi haftada bir çağırdığımız programlarımız da oluyor. E, haftada üç çağırdığımız protokollerimiz de oluyor.
Hmm. Cihaza göre değişiyor.
Evet, o bölgedeki yağları bozduktan sonra on beş gün geçince o yağları atmaya başlıyorsunuz. kırk beş gün sonra kıyafetlerimizde fark oluyor.
Hmm.
Asıl etkiyi biz üç ayla altı ay sonrasında görüyoruz.
O zaman üç altı ay sonra bir program olan düğünü, herhangi bir özel program olan kişi üç ay öncesinden mi başvurmalı size?
E tabii biraz.
Kesinlikle öyle olmalı ama e, çoğu danışanlar şimdi yaz yaklaşınca e, bir Temmuz ayı gelince e, ya da
üç altı ay. Evet.
Bikini.
Haziran ayı gelince benim incelmem lazım Ferda'cığım deyip geliyorlar.
Hızlı.
Ama böyle bir şey tabii ki de e, ameliyat bile olsak bir süreci, bir sonucu var.
Tabii ki.
O yüzden aslında üç ay öncesinden başlamakta çok çok fayda var.
Tabii ki.
Asıl sonucu zaten üç ayla altı ay arasında görüyorsunuz.
Süper.
Ama burada mesela e, kişilerin aslında şu zihniyete geçmesi lazım. Bunlar biraz destekleyici bakımlar. Yani E, gırtlağını yani çok fazla iştahlı olan kişilerin gelip de makinalarda yiyip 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 işte Ferda Hanımcığım ben zayıflamak istiyorum demesini ben çok doğru bulmuyorum. Aslında bunu bir hayat ve yaşam şekli haline getirmek lazım. Sağlıklı beslenmek, spor yapmak, cildine iyi bakmak. Yani bunu genel olarak yayacak olursak, yoksa dediğiniz gibi yaz geldi, Haziran, ben zayıflamak istiyorum. Bunlar böyle çok kısa sürede olacak şeyler değil, değil mi? Hani bu bakımlardan sonra genel olarak hayatın içerisinde neler yapmaları lazım?
Şimdi kişi geldiğinde iyi dinlemek lazım ve karşısında da iyi anlatmak lazım. Yani öncesinde beklentisini iyi anlamak lazım. Bizim de yaptığımız işlemlerden vereceğimiz sonuçları kişiye iyi anlatmamız gerekiyor.
Evet.
Bu işin bir zayıflama işlemi olmadığını, işlemden çıktıktan sonra hemen incelmeyeceğini, kilo altmış ise elli beş olamayacağını, bizim buradaki amacımız bölgesel incelme.
Kesinlikle.
Bölgesel incelme demek de o bölgedeki yağları bozuyoruz. Diyetisyenimizden destek veriyoruz. Sağlıklı beslenmeyi öğretiyoruz ve bununla birlikte kişinin doğru beslenmesini, spor yapmasını ve bol su tüketmesini öneriyoruz. Eğer bunları birlikte yaparsa zaten bozmuş olduğumuz yağları idrar yolu, dışkı yolu, terleme yoluyla atınca on beş gün sonra atmaya başlıyor ve kırk beş gün sonra gerçekten işte kollara işlem yaptıysak kollarındaki incelmeyi gözle görüyor ve kıyafetlerine fark ediyor. Ya da işte dış basenlerine işlem yaptıysak dış basenlerin daha da inceldiğini görüyor. Mesela normalde siz kilo veriyorsunuz ama işte anlaşılmıyor iki kilo verdiğiniz. Bölgesel incelmeye gelirken
Ya da bir sarkma söz konusu oluyor. Bazen mesela hamilelikte alınan çok fazla kiloları verdiğiniz zaman vücutta da bir takım sarkma. Belki o da telafi ediliyor, değil mi bu anlamda?
şöyle sıkılaşma işlemi de yapıyoruz tabii ki bölgesel incelmenin yanında ama sıkılaşma da tabii ki bir süreç gerektiriyor. Aynı şekilde kilo alıp vermekten dolayı, yer çekiminden dolayı, yaştan dolayı vücudumuzda sarkmalar oluyor. Biz orada sıkılaşma işlemi yaparken kasları harekete geçirdiğimizde, kolajen bağ dokusunu güçlendirdiğimizde e, bir kiremit gibi düşünün. Bu bağ dokusu birbirinden ayrılıyor ve o bağ dokusu hemen yani hani bu şekilde olmuyor. Onun için bir sürece ihtiyacımız var. Şöyle e, tarif edeyim. Mesela buzluktan kız, e, buzluktan bir eti çıkartıyorsunuz.
Çözülmesi.
Et kendini salıyor ve kızgın tavaya atıyorsunuz. Onun bir pişme süreci var. beş dakika, on dakika da yirmi dakika. Bu da aynı şekilde oraya bir ısı gönderiyoruz biz. Radyo akımı gönderiyoruz ve deri altına altmış dereceye kadar ısıtıyoruz. Bunun bir süreci var. Yani oradaki kolajenlerin tekrar birleşmesi, bağ dokusunun güçlenmesi gibi bir sürece ihtiyacımız olduğu için Ferda'cığım bir ayda beni incelt ya da bir ayda ben sıkılaşayım gibi bir durum söz konusu değil.
Tabii. Hemen bir sihir beklemek.
<clears throat> Aynen, çok güzel söyledi. Yani diyetisyenle burada aslında vücudun endokrin sistemiyle de uyumlu mu değil mi? Ne kadar su içiyor, çikolata içiyor mesela. Görünürde çok büyük bir şey yemiyor gibi ama yüksek kalorili mesela bazı besinler de aşırı kilo yapar. Bu anlamda diyetisyen kontrolünde genel bakışınız çok güzel. Şunu sorayım, Ekim ayına geldik, kışa doğru gidiyoruz. Bu dönemde mevsimsel geçiş döneminde sevgili izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz? Cilt bakımı, vücut bakımı ile ilgili kışa doğru giderken dikkat edilmesi gereken hususlar neler?
Şimdi aslında Eylül-Ekim ayı lazer dönemi.
Evet.
Ee, işte e, bronzlaşıyoruz yaz, yazın. E, tüylerimizden kurtulmak istiyoruz ama lazer yaptıramıyoruz bronz tene.
Evet.
O yüzden Eylül-Ekim ayı tam lazer zamanı. Lazer e, seanslarımız, işlemlerimiz çok yoğun oluyor.
Evet.
E, sekiz seans geliyor kişi ve yaklaşık işte on ay e, sürüyor.
Mayıs'a kadar bitiyor.
Evet, o yüzden yaza direkt hazır başlıyorsunuz. Cilt bakımlarında meyve asitleri yapılabiliyor, peelingler yapılabiliyor, lekeli ciltlerde, akneli ciltlerde cilt soyulma olabiliyor, mikro soyulmalar oluyor ya da e, dermapen işlemler yapılıyor e, cilde.
Peelingler. Leke çok. Evet.
Bunun için Eylül-Ekim ayları çok daha uygun.
Çok güzel bir zaman.
E, aynı şekilde cilt bakımlarında, e, lazer epilasyonda ya da e, bölgesel incelmede bence şu an başlamak çok çok daha...
Değil mi?
E, Evet, tam zamanı hem bölgesel incelip hem de aynı zamanda sıkılaşıp bir Mayıs-Haziran ayına böyle hazır bir şekilde
Tabii yaza kadar anca bir altı ay.
Bahara güzel girmek.
istediği gibi girmesi çok daha önemli.
Evet.
Aslında şu an e, vücutlarına ve ciltlerine yatırım yapacaklar ki yazın e, denize havuza girdiklerinde evet tüysüz girsinler ya da işte incecik girsinler.
Meyvelerini yesinler.
otuz dört beden olmak istiyorlarsa, sıkılaşmak istiyorlarsa şu an başlamak en doğru zaman.
Tabii bu arada bir de güneşin de etkileri artık bittiği için kuruyan ciltler için de belki bakım olarak da daha uygun bir zaman değil mi? Güneşten etkilenen ciltler için.
Evet. Bununla ilgili de birçok bakımımız var. Oksijenli bakımlar, nem bakımları, e, kolajen bakımları, karbon peelingler. E, dediğim gibi kişinin cildini baz alarak belli bir protokollerimiz, bakımlarımız var. on beş günde bir e, düzenli çağırarak işte üç ay altı ay uyguladığımız bakımlar var. Çok daha verimli oluyor. Hem kişinin cildi sıkılaşıyor, hem gözenekleri sıkılaşıyor, hem gözaltı bakımlarını yapıyoruz. Daha verimli sonuçlar almış oluyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler Ferda Hanım. Çok güzel bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Buradan Bursa'ya sevgiler.
Evet. Tekrar sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Ayağınıza sağlık efendim. Biz de sohbet
Çok teşekkür ederim.